Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve an son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Evet arkadaşlar, otomobil piyasası olarak özellikle sıfır ve ikinci elde ciddi anlamda sıcak gelişmeler ve sıcak piyasanın olduğu bir dönemdeyiz. Gerçekten piyasa haberler açısından, özellikle gelişmeler açısından, fiyatların seyri açısından çok hareketli. Bunu göz ardı edemeyiz. Ve herkesin aklında bir soru işareti var. Bununla ilgili detaya geçmeden önce arkadaşlar, lütfen kanalımıza desteğiniz bizim için önemli. Sağ alt köşeden 2 saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız bizim için çok önemli. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, piyasada sıcak gelişmeler devam ediyor. Herkesin aklında şu an için güncel bir soru işareti var. Seçim. Bildiğiniz üzere yarın 14 Mayıs itibariyle seçimler gerçekleşecek. Vatana millete hayırlı olsun şimdiden çıkan sonuç. Buradaki herkesin ağırlıklı olarak otomobil piyasasında otomobil alacakların, bu ticareti yapacakların, bunlarla ilgili serüveni merak edeceklerin tabii ki aklında bir soru işareti var. Seçimden sonra otomobil fiyatları düşecek mi, artacak mı, ne olacak? Herkes bir şey söylüyor arkadaşlar. İşte çeşitli kanallarda, çeşitli kurumlardan, yani YouTube'dan olsun herkes bir şekilde bir yorumunu tabii ki yapıyor. Bununla ilgili yetkili ağızın yorumunu açıkçası benim için önemli. Ali Haydar Bozkurt arkadaşlar, Otomobil Distribütörleri Derneği Başkanı, aynı zamanda Toyota Türkiye CEO'su olarak önemli açıklamalarda bulunmuş açıkçası. Ki yıllardır şu içinde bulunduğumuz durumdaki aslında serüveni özetleyecek nitelikte arkadaşlar. Pandeminin etkisiyle birlikte özellikle tedarik, parça, ham madde, maliyetler derken ve talebin artması, talebin ticarete dönüşüp artması, içinde bulunan al-satlar vesaire derken ciddi anlamda bir piyasada bir boyut kazandı satışlar. Ama otomobildeki fiyatların gidiş yönü arkadaşlar en belirleyici faktör biliyorsunuz Türkiye'de satılan otomobillerin çok büyük ağırlıklı ihtimali Euro arkadaşlar. Euro bazında alınıp satılıyor. Euro bazından ziyade Euro'nun çok piyasada biliyorsunuz değişkenlik göstermesi ayrı bir parantez ve içinde bulunduğumuz enflasyonun da ayrı bir parantezi var arkadaşlar.
Çünkü bir ayın, bir günün, bir haftanın birbirine tutmadığı bir dönem var. Biliyorsunuz bayiler bir ayda bir zam, iki zam.
Evet arkadaşlar, bugün size TouchApp'ten bahsetmek istiyorum. TouchApp, sosyal medyaya yeni bir konsept getiren elit bir sosyal medya platformudur. Bu platformda ortak ilgi alanlarına sahip insanlar ile kolayca etkileşime geçebilir ve kaliteli içerikleri erişebilirsiniz. Böylece diğer platformlardaki alakasız ve toksit içeriklerden de korunabilirsiniz arkadaşlar. TouchApp'i aşağıda bıraktığım linkten siz de indirebilirsiniz. TouchApp
gördüğümüz bile oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten bunu paylaşımlarımızdan. Şimdi yetkili ağızdan da der ki bu tarz durumların olmasındaki en büyük faktör kur, euro kuru ve Euro'nun yurt dışından arabayı satan firmaların uyguladığı, onların da kendi ülkelerindeki enflasyon ve buna bağlı olarak aylık bazda fiyat artışlarından bir konu geçiyor arkadaşlar. Ve firmalar da bunları belirlerken bunları ön planda tuttu. Çünkü ay sonundaki verecek rakamları yurt dışından gelen fiyatı alıyor, kendisi değerliyor ve Türkiye'deki enflasyona göre ve olması ihtimal kura göre tekrar derleyip ona göre bir fiyat veriyor ki buradaki de ivme hep yukarı yönlü bir seyir olduğunu söylüyor. Ve özellikle son 1,5-2 yıldır da bulunabilirlik anlamında gerçekten çok ciddi anlamda talep açısından özellikle vatandaşların bulunması açısından sıkıntı var. Hem perakende hem de filo açısından bir sıkıntı yaratan bir durum var. Peki seçim zamanından sonra ne olacak arkadaşlar? Fiyatlar. Öncelikle yetkili ağızdan ve genel anlamda olması gereken, yani fiyatların düşmesi için 3 etkeni sizin için söyleyelim arkadaşlar. En önemli etkenlerden biri kurun düşmesi, yani euro kurunun aşağı düşmesi ve belli bir stabilitede, yani ivme olarak aşağı düşer seyirde kalıp o şekilde ilerlemesi. Yurt dışından araçlara euro bazında üreticilerin her ay zam yapmamaları, onların da kendi içinde bulunduğu ülkede enflasyonlarda oradan bir zam dayatması olmamalı ikinci madde. Ve üçüncü maddede arkadaşlar vergiler. Vergilerdeki değişiklikler fiyatları aşağı çekme eğilimine yardımcı olacak 3 etken arkadaşlar. Ama içinde bulunduğumuz durumda online satışların artması gerçekten güzel bir gelişme olarak tabii karşımıza çıktı. Bu bir güzel bir durum. Ne açısından güzel bir durum arkadaşlar? Bayilerin ekstra 100 bin lira, 30 bin lira, 50 bin lira, bakın
YouTube'dan olsun, Instagram sayfamızdan olsun bize çok yazan arkadaşlar var. İnanın cevap vermeye fırsat buldukça yazıyorum arkadaşlar ve yani bayiler 100 bin lira, 30 bin lira, özellikle arkadaşlar Chery ile çok ciddi anlamda şu ara bana şikayetler gelmeye başlıyor özelden. Bunu da belirtmek isterim. İşte online satış olduğu takdirde arkadaşlar bu bayilerin sizden ekstra para istemesinin bir kere kesinlikle önüne geçecek. Çünkü online'da her şey stoğunla beraber her şeyi göreceksin, ihtiyacın olanı alacaksın ve rezerve edeceksin. Olay bu kadar basit. Ama online araçların bulunabilirliğini arttırmayacak. İşte buradaki aslında tüm fiyatları arkadaşlar aşağı çekmesindeki aslında daha önce de kendimin de dediği ve bunu defalarca üzerine durduğum sıfır aracın bolluğu arkadaşlar. Bayilerde sıfır araç ne zaman bol olduğu takdirde arkadaşlar bu ivme, araç bulunabilirliği artacak. Bu aksesuardan tutun buna benzer tüm durumlar azalacaktır. Çünkü piyasanın araca doyması buradaki talebi aşağı çekecektir. Talebi çünkü ciddi anlamda son 1,5-2 yıldır ciddi anlamda hem perakendede hem filoda talep karşılamama durumu var. Aslında buradaki en önemli formu araç bulunabilirliği. Araç bulunabilirliğinin artması demek sıfır bayilerinde hem ikinci eli aşağı çekecek arkadaşlar, hem vatandaşlar arabalarını aldığı için buradaki bu adaletsiz çıkışların önüne de geçilmiş olacak. Yani şu zamanki senaryolara da baktığımız zaman seçimden sonraki şu 3 maddenin aşağı düşmediği sürece arkadaşlar fiyatlarda bir gerilemenin olması çok kuvvetli muhtemel durmuyor. Yine araç almak isteyen arkadaşların yorumları oluyor. Bakın arkadaşlar, ben 3 yıldır sürekli söylüyorum. İlk pandemi zamanında bu yayınları birebir piyasa yorumlarını yapmaya başlamıştım. O zaman da her şeyi anlatıyordum. Eski videolarımı beni eskiden takip edenler de bilir. Bir araca ihtiyacınız o an varsa ve o araç bulduğunuz ortamda şu an durumda en ucuz, en iyisi ise ve gerçekten bunu ödeyebilecekseniz arkadaşlar alınabilecek en doğru zaman bu zamandır. Yani bunun kararını siz vereceksiniz orada. Bu çok önemli bir nokta. Ve arkadaşlar yani hem yetkili ağızdan hem de genel anlamda bakıldığı zaman seçimden sonraki fiyat ivmesi arkadaşlar 3 etkende önemli. Ama Ali Haydar Bozkurt'un demesine göre de arkadaşlar benim nacizane görüşüm der fiyatların yukarı yönlü gideceği, yani yukarı yönlü gitme ihtimalinin daha yüksek. Çünkü ÖTV indiriminden tut bu tarz indirimlerin her zaman olduğunu son 1,5-2 yıldır hep duyuyoruz diyor ama buradaki geri geldiğimiz sürede durum ortada. Yetkili ağzında açıklaması aslında birebir bizimle de örtüşen bir durumu var. Peki ikinci el araç fiyatlarındaki belirleme ve tabir ne olur? Buradan da çok güzel bir örnekleme verdi Ali Haydar Bey.
Fiyatlarda örnek veriyorum 0-1 milyon olan bir araç. Sizin elinizdeki araç 2-3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşında farzı misal. Siz ona kalkıp da 1,5-2 milyon yazdığınız takdirde bu arabanın serbest piyasada tabii ki ikinci elde insanlar istediğini yazabilecek boyutta. Ama önemli olan yazmak değil arkadaşlar. Onun 1,5-2 yazdığını gören, aa onunki 2 yazıyorsa benimki 1 yaşında, benimki 2,5 yazar. Benimki 2,5 yapar. Aa benimkinin kilometresi biraz daha az, benimki 2.600 yapar. Arkadaşlar bu böyle ucuna gelmiş tutulamayacak bir duruma gelir. Önemli olan burada bunun karşılık bulduğu, yani alımda karşılık bulduğu rakamdır. Hiçbir zaman bu hayallerde kimse bunu satamaz. Zaten çoğu malum ikinci el sayfasında zaten görüyorsunuz. Bir arabanın sıfırı, örnek veriyorum 1 milyon, liste fiyatına %5, %3 zam geldiği zaman hemen başlıyorlar. 1 milyon 100 bin, 1 milyon 120 bin yazıyorlar. Ne yapsınlar? Aşağıdakiler de fiyatı oraya çeksinler diye. Yani gerçekten tam sazan sarmalı var yani. Ama önemli olan onların oraya çekmesi değil. Zaten orada satılmıyor arkadaşlar. İşte buradaki etken de şu. 1 milyon 100'deki aracı siz alırsanız ihtiyacınız var diye, işte o zaman bu piyasanın bu tarafa çıkmasına sebebiyet verirsiniz. Ve en önemlisi bunların önüne geçmenin, yine söylüyorum, altın kuralı arkadaşlar, bayilerde sıfır otomobil bulunabilirliği. Ne zaman sıfır otomobil bulunabilirliği artacak, buradaki ivme tamamıyla her şey ortadan kalkacak arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bu çok önemli ve kurun da tabii ki burada etkisi yine yadsınamaz bir gerçek olarak karşımıza çıkıyor. Biraz uzattım galiba ama arkadaşlar eminim videonun içinden anlaşılmak isteneni net bir şekilde anlamışsınızdır. Tüm bilgilerle, gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak. Şimdiden abone olduğunuz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.